Fethiye İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Fethiye Spor Fest kapsamındaki Fethiye Yarımada koşusuna yoğun ilgi oldu. Ana sponsorluğunu Fethiye Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nin yaptığı 18 ve 10 kilometrelik etaplardaki Yarımada koşusuna 135'i yabancı uyruklu olmak üzere 277 sporcu katıldı. Başta İzmir, İstanbul ve Ankara olmak üzere Antalya, Muğla ve ilçelerinden kadın, erkek çok sayıda sporcunun katıldığı Fethiye Yarımada koşusunda renkli görüntülerde oluştu. Gelirinin tamamının Kahramanmaraş merkezli 10 ilde yaşanan asrın deprem felaketine bağışlanacak olan Yarımada koşusu Fethiye Beşkaza Meydanı'nda başlayıp Yarımada'da koşulduktan sonra tamamlandı. Yarışmaya İngiliz uyruklu bir kadın minik bebeğinin bulunduğu çocuk arabasıyla katıldı ve dereceye girdi. Bir köpek ise tüm parkuru yarışmacılarla koşup tamamladı. 10 ve 18 kilometrelik Fethiye Yarımada maraton koşusunda dereceye girenlere ödülleri Fethiye Beşkaza Meydanı'nda alkışlar arasında gerçekleştirildi. Ödüller Fethiye İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Harun Reşit Yiğit, Deniz Ticaret Odası Şube Başkanı İlkay Tugay, eski milli atletler ve diğer yetkililer tarafından sunuldu.
Evet, nasıl bir organizasyondu? Sizi tanıyalım.
Vallahi biz Marmaris'ten geliyoruz. Bir Run Marmaris'te küçük bir ekibimiz var.
Evet, kuş ekibi var. Benim ismim Nilay.
Ben Müge.
Müge.
Evet. Nasıl bir organizasyondu?
Yani biraz minik yerel bir organizasyon.
<clears throat> Çok
Eğlendiniz mi?
Çok eğlendik. Parkuru ilk kez denedik. Bol yokuşluydu ama çok bayağı bir challenge bir parkurdu yani.
Manzara, atmosfer güzel.
Muazzam doğa ama çok keyifliydi. Yani çok doğanın güzelliğiyle motive olup koştuk sanırım. Organizasyon olarak da yeterli olacak kadar, keyif alabileceğimiz kadar iyiydi.
En önemlisi geliri depremzedelere veriliyor.
Kesinlikle.
Süper, süper.
Bu en önemli özellik zaten. Bunun dışında söylediklerimiz zaten. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Sağ olun.
Kendilerini tanımak istiyoruz. İsim soyisim.
Present yourself. Who are you?
I'm Marianne from Germany, and it was a very nice race, best organized, and very nice people.
Evet.
And thank you for Belediye and Esnaf Hospital. Thank you very much. It was very nice day.
Evet.
Yes, very nice. I am happy for Turkish people, for organization. Happy. Thank you very much for the race.
Evet, neler söyledi?
Çok, çok iyidir, çok iyidir. Tebrikler. Tebrikler herkese. Thank you very much.